Kanalımdan herkese merhabalar. Videoma geçmeden önce Demir Züleyha'dan vazgeçmesin diyenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Züleyha'yı zor günler bekliyor olacak. Demir gitgide Züleyha'dan uzaklaşacaktır. Züleyha Demir'in artık ondan vazgeçtiğini anlayacak. Ümit Demir'in aklını başından aldı. Böylece Ümit Demir'i tamamen Züleyha'dan koparacak. İlerleyen bölümlerde Demir Ümit ile evlenmek isteyecek. Ama sonradan Ümit'in gerçek yüzünü görecek ve çok pişman olacak. Müjgan ve Fikret arasında bir aşk başlayacak. Fekeli ise artık sona doğru yaklaşacak. Çünkü Fekeli diziden ayrılacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Demir Ümit'in gerçek yüzünü görsün diyenler videoyu beğensin ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Bir başka videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.